Merhaba arkadaşlar. Bugün Efsane Üçlü kanalından Yiğit, ben, bir de konuk oyuncumuz Kerem var. Bugün Star Warfare'da 4. boss'u kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, herkes iPad'lerin başında geçsin. Şifremiz 33333. Herkes çabuk olsun.
Tamam, oldu sen.
Ok diyelim. Hadi çabuk olun arkadaşlar. Bütün herkes girebilir. Dördüncü boss. Evet, Kerem var yanımızda. Sürpriz oyuncu.
Bugünlük geldi Kerem.
Hepsi 3 arkadaşlar.
Okey.
Kerem girdi.
Ben girdim.
Yeni baştan benim planımı söyleyeyim. Ben birinci player'ım. Kerem ikinci, Ömer üçüncü player. Bunu aklınıza sokun.
Bu arada Kerem'in rütbesi birazcık düşük.
Rütbesi kırmızı bir. Kırmızı bir.
Evet, kırmızı bir de iyi bir seviye ama.
Evet. Yani o kadar yani bir şey olmaz.
Aynen.
Kırmızıdan sonra pembe çıkıyor. Pembeden sonra hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Aynen öyle.
Ömer nereye gitmek istiyorsan oraya gitme.
Burada hiç tam orta bizim mekandır. Gelin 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 şuradan pusalım.
Tam
Gelin beyler, buraya iyi pusulur.
yukarıdan birisi gelirse.
No, no, indiririz abi.
Kerem yukarıya bakar mısın sen?
Sen yukarıdakileri öldür.
Bir de beni koyun o zaman.
Evet.
Öyle yapacağız Kerem.
Zaten öyle yapıyoruz. Bizim işimiz o.
Tamam, ben bu kapının önüne aldım abi.
Tamam Kerem sen yukarıdan birisi gelirse. Ben de şuraları aldım. Oo, bana saldırı var. Ben ama izin vermeyeceğim.
Oo abi sana.
Ben izin vermeyeceğim. Ben izin vermeyeceğim.
Ya gelmiyor.
Oo!
Mutant böceği. <laughs> Mutant.
Mutant füzesi.
Ya gelmiyor.
Adamın
Olsun bekle. Zaten Kerem sen böcekten çok alacaksın. Değil mi? Ömer arkanda.
parası yokmuş ya şerefsizin. Abi arkamda bir sürü var ya.
Senin var, benim yok.
Oh, benim geldi evet.
Tamam ben füzeden dalıyorum.
Ömer çekilir misin önümden? Ömer kim saldırıyor bana ya?
Hayır. Ben sana saldırmıyorum abi. Hayır abi.
Zaten sen bana saldıramazsın ki. İstesen de saldıramazsın.
Aynen öyle.
Keşke isteseydim ya.
Dur. Bir şöyle yapayım.
Çekilin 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 ya.
Abi bunlar füze dayanıyorlar şerefsizler.
Kerem sen bana yardım. Kerem sen arkayı iyi kolluyorsun değil mi?
Biz iyiden önü kolluyoruz. Arada bir yukarı bakmayı unutmayın beyler.
Kerem o görev sende işte.
Ben bu oktan önce bu alacağım.
O player 3 kimde? Ömer senin bayağı bir canı gitti.
Aa, abi biraz fazla şeymiş ya. Ben bir tane de kullansam mı ya?
Hayır kullanmadık. Çok adil onca kullan.
Tamam.
Seninki benden.
Benim bir tane parçam var. Ölünce kullanabilirim.
Abi şimdi ben saldırayım sana şimdi.
Kerem hiç almadı.
Tamam.
Kerem hiç almadı. Akıllılar.
Ben aldım.
Aa, Kerem
Ben aldım. Can kaydı.
Oha boğa. Kerem kaç, Kerem kaç, Kerem kaç.
Bu var. Aa! Kerem, Kerem!
Kerem.
Kerem çabuk olun. Boğa!
Boğa.
Abi bug'da takıldım, bug'da kaldım, bug'da kaldım.
Ben baktan çıktım, ben baktan çıktım, baktan çıktım. Ölüyor, ölüyor, ölüyor. Boğa ölecek. Boğa öldü, parasını ben aldım.
Öldüm.
Ben aldım abi.
Ben aldım.
Ben.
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 Kerem aldı.
Kerem mi aldı?
Kerem aldı. Ben bir tane kullanayım.
Ya abi merak etme, ben öldüğümde bir şey kullanabilirim.
<laughs>
Kerem çantanda yok ki hiç kullanacak bir şey.
Hayır, Kerem'in böyle yarı can doldurma şeyi vardı.
Ha tamam. Ha bu arada Kerem şey, siz kanatlarınızı kullanın yani şu pratiklerinizi boşlarken.
Evet doğru, şimdi başlayalım Kerem.
Evet.
Ama Kerem dikkat et.
Lan!
Kerem niye oraya gidiyorsun sen?
Kerem senin acayip canı az.
Kerem sen niye oraya gidiyorsun ki? Anlayamadım Kerem seni. Başka başka.
Yukarıda mı biri var? Aynen yukarıda biri var beyler.
Kim var lan? Oo, böcek amca.
Sniper.
Böcek amca.
Dikkat edin şurada sniperlar var. Parayı...
Benim ayakkabım bitti. Dolmasını bekleyeceğim.
Tamam. Ben de hala bitmemiş bir bakayım ya şimdi bitti.
Oo arkadaşlar çok güzel ya.
Parayı nasıl alacağız?
Harbiden. Ben şimdiden para sonuçlarını söyleyeyim bence. Tahmin ediyorum ki en çok parayı Kerem kazanacak. Sonra ben, sonra Ömer.
Neden?
Çünkü Kerem, Ömer sen bir kere öldürmüştün.
Hı, aynen.
Ya Ömer bir de bunu kullandığımızda yine çoğalıyor bu kulaklık.
Arkamdan bir şey geldi. Sandım böcek. Ömer sen misin?
<laughs> Aa bakın şurada sniper var.
Sniper mı?
Ne uçan sniper var ya böyle.
Ya o sniper.
Lan Kerem dikkat et.
Kerem sen şurada dur, şurada.
Nerede?
Aa! Kerem. Öldün mü?
Aynen ama Kerem'in acayip canı az.
Ömer.
He.
Hadi. Nasıl? Ben neyim, oturuyoruz burada.
Benim canım sende kaç azalmış gibi gözüküyor Yiğit?
Sen de hiç azalmamış gibi gözüküyor.
Ben de azıcık azaldı ama neyse.
Aa!
Aa, evet.
Aa, kasıyor. Ölme. Kerem'e yardım, Kerem'e yardım.
Kerem boğa mı geldi?
Boğa geldi.
Öldüm.
Kerem canını kullan, canını şeyini kullan.
Aa. Ya öldü abi öldü.
Ay Kerem yeni baştan can şeyi vardı.
Ha, aa. Oha çok şaşırdım ya.
Kerem yine ölme.
Lan yine canım gitti bu yüzünden lan.
Ya var ya bu çok zor olacak.
Abi. Abi ama Bursa çok az kaldı beyler.
Evet onu ben aldım.
Bunu ben aldım.
Bu sefer ben aldım.
Ben aldım bu sefer ben aldım. Abi ışık çıktı. Işık çıktı. Işık çıktı.
Abi Kerem'i koruyun.
Ya Kerem öldü abi.
Abi çok zor ya bunu şey kazanmak. Hadi boss'u biz öldürürüz.
Şerefsizim öldü. Çok zor.
En sonuncu oldum onu Öldüm.
Boss'u öldüreceğiz hadi Ömer.
Ben kaçıncıyım?
Ömer hadi. Ömer hadi.
Tamam. Yiğit yukarıda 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 sniper var.
Sen ikinciydin.
Yukarıda sen öldür ya.
Ya özel gerizekalı şey ya. Para da kaldı ya.
Aa, olsun kalsın para orada. Ömer hiç paraları almaya gitme, tamam mı?
Tamam öyle yapacağım abi.
Çok tehlikeli.
Yani paraları almaya gitmek acayip tehlikeli arkadaşlar.
Sakın gitmeyin.
Hı.
18 yaş ve üzeri. Abi gidiyoruz.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Yoksa bir tane daha bir taşta.
Hayır gelemez. Gel.
Bazen böyle arkadaşlar lag oluyor.
Ha, burada birisi daha var bak. İki kişi var lan.
Öldür.
Öldürdüm. Ha geldi.
Ha gidiyoruz.
Ben bir tane kullandım abi.
Niye kullandın abi?
İki tane var lan.
İki tane var.
Lan bu ne lan?
Birisi bize... Aa bir tanesi çıktı.
Ha, bir tane çıktı.
Sıra sıra öldürecekmişiz. Sıra sıra.
Abi bunların bir tanesinin canı hiç gitmez ki şerefsizim.
Evet onları öldürme. Yeşile dal. Yeşile yeşile. Full yeşile.
Abi ilk bana gidiyor canı, gidiyor gidiyor gidiyor, tamam.
Aa! Tamam ona dal sen. Dal, ben de dalacağım. Sıra sıra.
Ha, daldım da.
Hani birinci boss var ya. Ondan iki tane çıkacak.
Hı, evet. Evet biliyorum. Ama diğeri biraz daha güçlü olacak ve diğeri de mi çıktı abi?
Hayır. Çıktı mı?
Hayır ama diğeri de orada duruyor bak. He.
He, sisteme bak.
Şerefsizler işte.
Sisteme bak abi.
Böyle değil ya eskiden. Yani oynadığım zamanlar ben de şey diye eskiden.
Bilmiyordum. Sen nasıl biliyorsun?
İki tane vardı da bir tanesi gitmiş, bir tanesi yoktu, sonradan geliyordu ikincisi.
Aa! Ömer beni koru.
Tamam. Abi onun çok fazla canı var.
What is your name? What is on?
Abi bin çeşit lazerle bitirmiş.
Ömer sen hızlı koşamıyorsun ya. Ben niye ayakkabımı kullanmıyorum?
Doldu ki.
Doldu doldu.
Aa, şerefsiz.
Aa! Şerefsiz. Şerefsiz oğlu.
Oo, çok pis can götürdü.
Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit.
Abi bir de biz bunun ikincisini de öldüreceğiz. Ya Kerem parmağımı sıkma ya.
Öldürürüz. Kerem bak herkes çok stresli. Oha ikinci de çıktı.
Aa ikinci de geldi. İkinci de çıktı. Abi şerefsize bak.
Ben yeşile saldırıyorum. Sen öbürüne saldır.
Tamam. Kerem sıkma şunun kulağını falan ya.
Kerem sana saldırıyor.
Aa! Ben yeşile dalıyorum, sen mavi ol.
Aa! Mavi beni öldürürse çok kötü olur.
Maviye dal sen.
Aa!
Yeşile ben dalıyorum.
Ben aralardan sıvışıyorum.
Şerefsiz mavi önüme çıktı.
Şerefsiz mavi.
Birbirimize birbirimize.
Abi ikisi de bana saldırıyor. Artı combo damage yapıyorlar bana şerefsizler ya.
Oha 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 oha. Combo damage. Combo combo combo.
Yiğit sen şey dal.
Yeşile dalalım. Yeşile dur. Yeşilin canı çok az. Madem birini öldürelim.
Aynen yeşile dal. Ben maviye dalacağım.
Tamam, ben yeşile dalıyorum. Mavi bana saldırınca sen söyle, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şş. Ya lütfen sessiz olun ya.
Çıkın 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 ya.
Oha, öldün mü sen?
Hayır abi. Canım çok az mı gözüküyor sende?
Oha.
Bende 20.000 can var abi.
Evet. Oo, sende bayağı bir varmış. Bende çok az gözüküyor.
Dur ben kullandım ben abi.
Bende çok az gözüküyor.
Kullandım.
Değil mi?
Ben de senin canın çok az gözüküyor abi.
Evet tamam, ben de kullanayım şunu. Bir şimdi çoğalması lazım.
Abi şerefsiz şey. Önüme çıktı.
Yeşil öldü, yeşil öldü, yeşil öldü. Hadi öl, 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 öl.
Ben maviye dalıyorum.
Yeşil ölmüyor ya. Yeşil öldü.
Yeşil öldü tamam, şimdi mavi. Abi mavi kalkan çıktı.
Mavi koruma. Yeşilin.
Abi knockback yaptı şerefsiz.
Oha. Olsun abi, yeneceksin o kesin.
Abi knockback yaparsa şimdi bizi görürsün. Abi yeneriz ama yeneriz.
Yeneriz, baksana onun canına.
Abi ama beklememiz gerekiyor biraz ateş etmeden. Dayanacak abi.
Dur ateş etme. Dur şimdi ateş et. Hemen ateş etme.
Abi bayağı bir bekleyeceğiz abi. Onun knockback'i var. Yani şey. He, tamam gitti.
Bitti bitti bitti. Bitti, not B bitti. Bitti bitti. Bitti bitti. Öldü.
Öldü.
Öldü. Dördüncü boss da bitti.
İkinci öldürüşüm. İkinci öldürüşüm.
Dördüncü boss da bitti.
Dördüncü boss da bitti.
Arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Abi ikinciyim.
12 dakika oldu.
Oo,
Oo.
12.
Oo.
Oo.
12 dakika oldu.
Ya sana 3 tane kalkan verdi.
Oo. Oha.
12 dakika oldu.
Ya yeter be, sus.
Abi. Abi. Arkadaşlar. Dördüncü boss'ta böyle bir hikayemiz oldu.
Oho Yiğit paraya bak lan.
Sen bana bak.
What the? Abi.
Arkadaşlar böyle bir hikayemiz oldu bunda da. Kendinize iyi bakın.
Neyse birazdan
Bakabilirsiniz. Beşinci boss gelecek arkadaşlar.
merak etme.
Arkadaşlar ben de olacağım 5.
Nefesim gitti.
boss.